Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine en son görüntülerden derlediğim yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. T R T birin en sevilen dizilerinden olan Teşkilat dizisinin hiçbir yerde görmediğiniz yepyeni kamera arkası görüntüleri geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için derledim. Umarım beğenirsiniz. Teşkilat dizisiyle ilgili her şeyi kanalımda bulabilirsiniz. Tüm yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın.